İdrar yolu enfeksiyonu iyi tedavi edilmediğinde hangi hastalıklara yol açabilir? Bebek veya çocuklarda idrar yolu enfeksiyonlarının altında yatan en önemli hastalık vezikoüreteral reflü dediğimiz idrarın mesaneden böbreklere doğru geri kaçışının olduğu hastalıktır. Vezikoüreteral reflü idrar yolu enfeksiyonu geçiren 1 yaşından küçük çocuklarda %75, 4 yaş civarındaki çocuklarda %25, 12 yaş civarında ise %15 oranında görülmektedir. Vezikoüreteral reflü hastalığının kesin tanısı ancak sondalı film ile konabildiğinden altta yatan bu hastalık sıklıkla atlanmakta, sonucunda idrar yolu enfeksiyonları tekrarlamakta, hastalar biz çocuk ürologlarına başvurduklarında çoğunlukla böbreklerinde kalıcı hasarlanmalarla karşımıza çıkmaktadırlar. İdrar yolu enfeksiyonu ve reflüsü olan çocukların %30 ila 40'ında bu kalıcı böbrek hasarlarını görmek mümkündür. Reflü nefropatisi dediğimiz bu durumdaki olguların %10 ila 20'sinde çocukluk dönemi hipertansiyonu ve kronik böbrek yetmezliği gelişmekte. Son dönem böbrek yetmezliğine giren çocuklarda diyaliz ve böbrek nakli tedavilerine ihtiyaç duyulmaktadır. Ülkemizde maalesef 5000'i aşkın çocuk kronik böbrek hastasıdır ve bunların yarısından fazlası böbrek nakli için beklemektedir. Bu durum buzdağının görünen kısmıdır. Ve tüm dünyada kronik böbrek yetmezliğinin erken evrelerindeki hasta sayısı bundan çok daha olup giderek artmaktadır. Dolayısıyla bebek ve çocuklarda idrar yolu enfeksiyonlarının altında bir hastalık yatıp yatmadığının araştırılması ve varsa altta yatan hastalığın erken tedavi edilmesi çok önemli bir konudur.